At sandım, domuz sürüsüymüş. At kadar büyük lan. Şuraya bak, toynak sesleri. Çatır çatır katır katır. Şu arkadaşlar, parmak nerede? Şurada bak. Oh! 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 Neyse ben yemeğimi pişireyim. Akşam oldu. Bunlar bu gece yanacak. Şöyle yemeğimiz. Neredeyiz? Direkli'deyiz. Ay var. Gördüğün gibi. Şöyle. Aha, domuzlar tekrar tıngırdıyor. Ee, Mehmet Ali kardeşten aldığımız istihbarata göre yeni spile yeni salınan e, kurtlar buralarda barınıyormuş. Mehmet Ali'nin sürekli e, keçilerine dalıyorlar. Dün gece e, gelmedi kurtlar. Bu gece bilmiyorum e, gelecekler mi? Domuzlar maşallah abi bayağı yedi sekiz taneydi. Çok iriydi ya, beygir kadar. Ee, <laughs> beygir gibi ses çıkarınca beygir sandım. Seslendim. Domuz çıktı. Onlar da sofraya ortak olacakmış. Onlar da acıkmışlar. Biz kurtları bekliyoruz. Domuzları değil. Spil'le kampımız güzel.